Arkadaşlar merhaba. Kaptan Kripto kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir sistem tanıtacağım. Daha 3-4 saatlik bir sistem. Mailime gelmiş. Daha yeni mi dikkatimi çekti. Sistemimiz arkadaşlar DEFMİNER. Sistem gayet güzel. Daha önce de bu admin birkaç tane sistem göndermişti ve 40-45 günü tamamlamışlardı. Bunu bilen bazı YouTuber arkadaşlar da zaten yatırım da yapmışlar sisteme. Tabii ki burada anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değil ama elimden geldiğince de faydalı olabilecek, hani biraz daha dikkatli davranarak faydalı olabilecek şeyleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sistem güzel arkadaşlar. Neden? Özellikle dikkatimi çekti. Şurada %2, %2.4 görüyorsunuz. Kar oranlarını diğerleri gibi uçuk değil. O yüzden zaten kendini belli ediyor. Bu admin hep aynı şekilde, bakın şu şekilde LTC yatırımı, işte BTC yatırımı, hangisini istiyorsanız burada seçerek burada bize paketleri gösteriyor arkadaşlar. Aynı zamanda ücretsiz kazıma da izin veriyor. Ama ücretsiz kazım da referanslarınız olmadığı takdirde bence kazıma yetiştirmeyecektir. Ama şunu söyleyebilirim, bu sistemde kısa vadeli kontratlar olduğu için ki göstereceğim. %2 mesela yapıyor. 180 günlük bir kontrat. Fakat işte satın aldığınızda kısa vadede işte karınızla birlikte çıkabileceğiniz bir sistem. Ama yine söylüyorum, böyle hani bu gitse de üzülmeyeceğim dediğiniz bir kenarda paranız varsa ancak öyle. Yoksa diğer türlü kimsenin girmesini istemem. Çünkü biliyorsunuz sistemler ne olur ne olmaz ama bu adminin birkaç tane sistemi var, hala da devam ediyor ve ödemede yapıyor arkadaşlar. Şimdi tek tek isterseniz anlatayım ben sizlere. Şöyle bir ana sayfa diyelim. Bakın arkadaşlar, burada şöyle kontrat bölümü var. Burada istediğinizi seçebiliyorsunuz. BTC ile girmek isteyen, bakın burada minimum 1000 GHz hız alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsinde aynı şekilde. Hepsinde minimum 1000 GHz hız veriyor. BTC'lerde standart BTC aldığınız zaman %2 silver, yani BTC'nin bütün kategorilerini kendisi yapmış. Gold yapmış, platinum yapmış. Yatırdığınız miktara göre size arttırıyor ama biliyorsunuz bu sistemlerde her zaman için riski minimize etmek lazım. LTC var, trx var arkadaşlar. Zaten bizim en çok dikkatimizi çeken bu, çünkü trx hani hep minimum miktarda hareket ettiğimiz için mesela 10 dolarlık yatırım istiyor. Burada da zaten 1000 GHz'lik satın almak istediğiniz zaman bakın şöyle geliyorsunuz.
Eğer TRX'i 1000 GHz'lik satın almak istediğiniz zaman bakın buraya geliyorsunuz. 1000 GHz yazdığınız zaman 10 dolar çıkıyor arkadaşlar. Zaten minimumda burada bu silver'a dokunmuşuz. Özür dilerim sizlere. Şimdi şuradan hemen göstereyim. Burada çünkü 10.000'den aşağı satın aldırmıyor. Burada 1010 dolarlık yatırım. Buy contract dediğimiz zaman hemen karşımıza bize bir cüzdan adresi verecek. Bu cüzdan adreslerini de arkadaşlar unutmuyoruz. Ne olarak ödemek istiyoruz? Biz mesela TRX olarak ödemek istiyoruz. Gördüğünüz gibi buna bastım. Diyor ki bana bu kadar göndermen gerekiyor. 123 nokta, yani şuraya kadar yazmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Bir arkadaşım da kopyalamış, denemiş, olmamış. O yüzden elle yazmanız önemli. Şunu elinizle yazın ve ondan sonra gönderin. Gönderiminizi tamamladıktan sonra sistem kendisi her şeyi otomatik olarak tanımlıyor arkadaşlar. Burada bakın ödeme seçenekleri de var. Mesela bu buraya çıktı ama ben diyelim ki bunu BEP20 veya TRC20 ile, kimsenin kafasını karıştırmayayım. Diyelim TRC20 ile ödemek istiyorum. Bana diyor ki 10.0.12, yani şurayı şuraya kadar göndermeniz gerekiyor arkadaşlar ki sistem hata yapmasın. Bunları mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Daha sonra kimsenin parasının gitmesini istemem. Bu konuda üzülmek istemiyorum. Hemen geriye geliyorum sizlere. Burayı zaten göstermiştim arkadaşlar. Bakın contract kısmı. Buraya miner kısmı. Bakın bunlar bize ücretsiz verdiği. Ve hepsi 6. ayın 9'unda başlıyor. Ve 6. ayın 12'sinde bitiyor. 3 günlük bize ücretsiz veriyor. Bu ücretsizlerle arkadaşlar çekime ulaşacağımızı zannetmiyorum. O yüzden zaten 1000 hızı aldığınız zaman ne olacak? 1300 GHz olacak. Bunlardan seçiminizi yaptığınız zaman mesela TRX'ten 10 dolarlık yatırım yaptığınız zaman zaten kendisi günlük bu kadar USDT veriyor. O yüzden veya TRX veriyor. O yüzden buna dikkat edin. USDT veya TRX yatırdığınız zaman günlük kazancınız buymuş. İkisini bir tanıtmış. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Bakın burada 0.5 TRX veriyor. TRX aldığınız zaman 1300 hız yapacak. O yüzden hızınızla geliriniz de aynı orantıda yükselmiş olacak ve ek 300 GHz almış olacaksınız. Ücretsiz olarak 300 GHz veriyor. Bakın şöyle de Türkçe çevirerek de göstereyim sizlere.
Sınırsız miktarda etkinleştirebilirsiniz diyor. Bakın Telegram grubu var arkadaşlar. Katılmayı unutmayalım. Ve insanların bu sistem hakkında yorumlarını günlük takip edebilirsiniz. Daha yeni sistem olduğu için. Firma bilgileri burada ve son işlemleri buradan da takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada Transaction dediğinizde burada hepsini görebiliyorsunuz. Son gönderimlerin hepsine bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka anlatmadığım bir şey var mı diye bakayım. Satın aldığımız aktif madencilik sistemimiz burada gözükecek arkadaşlar. Başlangıç ve bitiş tarihleri burada gözükecek sistemde. Affiliate programı var arkadaşlar. Güzel de gelir veriyor. %10. Bence bundan da faydalanmak lazım arkadaşlar. Güzel bir geliri olabilir diyorum. Bu tür sistemlerde her zaman söylüyorum. Yurt dışı kaynaklı eğer paylaşırsanız sistem yeni çıktığı için bence herkes bu sistemden karlı vaziyette çıkabilir arkadaşlar. Burada sormak istediğiniz en çok sorulan sorular mevcut arkadaşlar, sorabilirsiniz. Online hemen şurada gördüğünüz gibi sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Yine söylüyorum, Telegram grubuna katılmayı unutmayın. Burada da arkadaşlar günlük bize verdiği hemen şöyle Türkçe'ye çevireyim. Şu an için bize verdiğini günlük ne kadar 9'una kadar ne kadar kazanacağımızı hepsini bize söylüyor arkadaşlar. Mesela withdrawal bölümüne gelelim. Burada bir şey göstermek istiyorum sizlere. Ücretsiz olarak devam ettiğiniz zaman arkadaşlar bakın burada diyor ki hangi bakiyeyi çekmek istiyorsak mesela hangisine yatırım yaptık? BTC'de ancak bu kadar arkadaşlar. 0.0003 Satoshi çekebiliyoruz. BNB'de 0.02, LTC'de 0.08, Doge'de 50 Doge, TRX'de 50 trx, USDT'de de arkadaşlar 10 USDT çekmemize izin veriyor sistem arkadaşlar. 8 saate kadar sürebilir diyor arkadaşlar. Burada mesela neredeydi? Hemen bir bakayım. Şuradan bir Dafminer'a tekrar geri gelelim arkadaşlar. Hatırlamadım ama mesela burada YouTube için ödül programı var. O ödül programına da katılınabilir. Gerçi bütün arkadaşlarımız bilir. YouTuber arkadaşlar benden, hepsi benden daha tecrübeli. O yüzden bizler de onların sayesinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu sistem hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.